Merhaba arkadaşlar, örnek bir soruyu birlikte çözelim. C ve D birer doğal sayıdır. C çarpı D kırk sekiz ise C artı D işleminin sonucu en az kaçtır? Arkadaşlar böyle soruları çözerken ilk başta şu verilen kısma çok dikkat etmemiz gerekiyor. C ve D birer doğal sayı dediğine göre negatif değerler alamayacaktır. Dolayısıyla C çarpı D kırk sekiz ise C ve D'ye değerler veriyorum. C bir ise D kırk sekiz, C iki ise D yirmi dört, C üç ise D on altı, C dört ise D on iki, C altı ise D sekiz geliyor. C artı D'nin en az olmasından bahsettiği için topluyorum. kırk dokuz, yirmi altı, on dokuz, on altı, on dört. Dolayısıyla en az burada mı geldi? Evet. O zaman şu, bu sonuçtan şu sonucu çıkarabiliriz. C artı D'nin en az gelebilmesi için C ve D'nin değerlerinin birbirine en yakın olması gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.